İskenderun'da yıkımlar yapılıyor ya. Ya biz bunu konuşamadık, mecliste konuşamadık. Kavgadan, dövüşten, masalar vurmaktan falan. Ya
2-3 kilo demir ayıklamak için bizim evimizi başımıza yıkmaya çalışıyorlar.
bakınız İskenderun'da yıkımlar yapılıyor. Burası şantiye mi kardeşim? Adamlar binayı yıkıyorlar. Yıktıkları yerde demirleri çıkartmak için 15 gün, 20 gün tak tuk tak tuk tak tuk tozlar toprak. Bu ne ya? Burası şantiye mi kardeşim? Burası demir çelik sanayi mi ya? Ondan sonra insanlar bizi arıyorlar, diyorlar ki kardeşim bu toz dedik, bu toprak dedik. Adamlar yıkım yapıyorlar, biri su sıkmıyor ya. Böyle bir şey yoktur. Biz bunları gündeme getirip konuşacağımızda, İskenderun'un en önemli konuları esasında bunlar. Bugün yaşadığımız sıkıntıların tamamı, bakınız şöyle diyeceğim. Bu gidişle İskenderun'da, yalnız İskenderun'dan bahsediyorum. İskenderun'da bu yıkımların kaldırılması bu hızla. Eğer gerçekten ve gerçekten bu binaların enkazları yerinde demirleri temizlenip, ya adamlar demirin içine iniyorlar, bir metre aşağı kazıyorlar aşağıdaki demiri çıkartmak için. Yoktur böyle bir şey arkadaşlar. Biz burada insanız ya, burada insanlar yaşıyor ya. Bunlar 5 yılda bitmez. Bu hızla 5 yılda bitmez. Bizim elimiz bağlı mı? Bunlar kafalarına göre takılabilirler mi? Ben teknik olarak bilmiyorum. Siz biliyorsunuz kardeşim, koca belediyesiniz. Nasıl müsaade edersiniz böyle bir şeye?
Hafif hasarlı evimizi şu işlemi yaparak ağır hasara çevirmeye çalışıyorlar. Bunu yapmaya ne gerek var? Şu harfiyatı alıp başka yerde götürüp kırma işlemi yapsalar hiçbir şey olmayacak. Buyurun. 2-3